Anıl Hocam'la Level bir eğitimine katıldım ve bir arayış içerisindeydim. E, bu arayışım hayat döngülerimi nasıl temizlerim? Neden bunlar e, aynı şekilde tekrar ediyor? E, bunlara sorular, bu sorularla boğuşurken Anıl Hocam'la karşılaştım. Tabii ki de önce onun kitaplarını okudum, videolarını izledim ve dedim ki kesinlikle benim burada olmam gerekiyor. Level bire e, girdim eğitime. Eğitimden sonra
Hayatımızda yaşadığımız blokajların bilinçaltındaki kodlarla olan ilgisini burada çok net bir şekilde anladım. Ve bunların dönüşebileceğini de bu eğitimde anladım.
İlk level bir eğitimini aldığım zaman e, alan okumayla alakalı çok da bir fikrim yoktu. Yapıp yapamayacağımdan da emin değildim. Ama bugün çok rahatlıkla alan okuma yapabiliyorum. Hem kendime hem çevremdekilere katkı olmaya çalışıyorum ve olduğumu düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Öyle de geri bildirimler alıyorum.
hayat alanında çok değişimler oldu. Daha sonra Level iki eğitimi var dedi hocamız ve o kadar çok heyecanlandım ki çünkü e, bilinçaltında daha derinlemesine, daha böyle en köke kadar inebileceğimiz on tane şahane teknikler öğrendik. beş aylık e, bir eğitim aldık şu anda. E, ve bu eğitimler sayesinde, bu teknikler sayesinde bugüne kadar e, cevaplarını bulamadığımız pek çok soruların kaynağını e, gördük. E, gördüm kendi adıma da ve arkadaşlarımın da bunu gördüğünü ve hayat alanlarında değiştiğine de şahit oldum.
Anıl hocamın o kadar donanıma sahip bir insan ki sorduğum her sorulara cevap alabilmem ve bu kuantum fiziğini mantığımda oturtabilmem. İlk başlarda hani anda kalmak ne demektir, de, e, bilinçaltı okuması nasıl olur? Bu şekilde bilimsel olarak ilim ve bilimi inancıma da ters düşmeyen bir eğitim olduğu için e, çok doğru bir karar verdiğime kanaat getirdim.
Başlarken bu kadar etkili olacağını düşünmemiştim ama içine girdikçe kuantum alanına ve doktor olduğum için insanların duyguları ve geçmişte yaşadıklarının bugüne yansıması, sağlıkla ilgili kısımları filan beni oldukça içine çekti. İşin bilimsel kısmını öğrenmek de çok etkileyiciydi.
Bu eğitimde beni en çok mutlu eden şey her sabah e, <laughs> mutlu uyanmama e, sebep olmuş olması. Gerçekten insanın elinde e, kendi kendine, e, kendi sorununu çözebilecek e, bir anahtar olmuş olması çok güzel bir duygu.
Ben Belgin Karnal. İnsanların gerçekten koşulsuz sevgisini tattım.
Yani aslında e, varlığımın, varoluşumun gerçekten e, Yaradan'ın ışığıyla birlikte e, ortaya çıkarmak olduğunu e, keşfettim.
Eğitimleri aldıktan sonra hayatımda muazzam dönüşümler yaşadım. Böyle daha aklımdan geçerken bir şeylerin hemen gerçekleşiyor olması, bir şeylerin daha böyle imkanlı hale geliyor olması, işte aklımdan geçirdiğim her şeyin anda gerçekleşiyor olması. Rüyalarım çok değişti. E, hayatıma giren insanlar çok değişti. Hayatıma gelen şeyler çok değişti. Ve ben bundan inanılmaz keyif alıyorum. Her şeyi daha düşünürken ana gelmesi inanılmaz keyifliymiş.
Hayatımda birçok alan, birçok şey, eee, tamamen değişti, dönüştü. Yaşadığım hani blokajlar, hayatımda olan, eee, travmalar, eee, birçok hepimizde olduğu gibi tabii ki bende de vardı. Olayları çözümleme şekli, kendimi kötü hissetmem, eee, bütün bunların hepsinin, eee, bir depresyon belirtisi olduğunu düşünüp işte, eee, sürekli böyle psikiyatrlardan yardım almaya çalışırken, e, fakat öyle olmadığını söylüyorlardı. Peki neydi bu? Bu içinde yaşadığım durum neydi? Neden bunu hissediyordum diye kendi kendime sürekli bir arayış içerisindeydim. Rüyamda da görmüştüm zaten. Level bire kaydoldum. Ve o günden sonra zaten otomatikman her şeye bakışım değişmeye başladı. E, olayları çözümleme şeklim çok değişti. Hani, e, hep karşımdakini suçlayıp, hep narsistlerle karşılaştığımı düşünüp, hep, e, hayatımdaki bütün olanların sorumluluğu başkasında olduğunu düşünüyordum. Fakat hepsi benden kaynaklandığını, bana döndüğünü, kendime, e, dönmeyi seçtiğimden sonra, hocam bunu öğrettikten sonra bunlar çözümlenmeye başladı.
Bir arkadaşımın vesilesiyle Anıl Hoca'yı tanıdım. Ee, bir ay sürdü onun böyle videolarını izlemek, araştırmak. Gerçekten içime o kadar ısındı ki, o kadar yani içten biri, birisi gibi geldi bana. Sanki ruhum onu tanıyormuş gibi geldi. Karar verdim ki ben bu eğitimi alacağım. Ne kadar da bana biraz böyle şey gelse de mesela yapabileceğimi, yapabilmeyeceğimi, çünkü bilinçaltı okuması sonuçta. Ama gerçekten e, hocalar o kadar güzel eğitiyorlar ki, o kadar yani güzel öğretiyorlar ki. Bugün ben çok güzel de alan okuyorum, çok güzel çalışmalar da yap- yapabiliyorum, çok şükür.
Level birde çok korkarak aslında başlamıştık. Hepimiz çok çocuk gibiydik aslında. Ne olacak, olacak mı, yapabileceğiz mi diye. Ee, ama Anıl Hoca öğretmen değil, daha bir rehber tarafı var. Ee, inanılmaz destekliyor. Ee, kendi aramızda da çok güzel bir arkadaşlık da oluştu. Çok güzel geçti Level bir. Sonra Level ikiye geldim.
Ee, burada da Level ikide de e, ileri teknikleri öğrenmeye başladık. E, çok yoğun bir şekilde dönüştüğümüzü gördük.
Level birde ilk başladığımda yani birçok negatif duygumun ve blokajımın olduğunu fark ettim. Level bire ilk katıldığımda şöyle bir olay e, yaşadım. Gruba alınmamı e, unutulmuştum ve e, ayrıyeten benim böyle isim, herkesin yaka kartı takılması gerekiyordu. Basılmamıştı ve yazılmamıştı. Ondan sonra Level ikiye geldim. Level ikide de aynı şekilde ismim yazılmamıştı. Arkadaşlarım hani bu seninle ilgili olabilir, görünür olma duyguna çalışılabilir diye. Ve ben sonra görünür olma duyguma, yok gibi olma duygularıma çalıştım ve Level ikinin son dersine geldiğimde, diğerlerine şey online katılmıştım. E, alana geldiğimde üç ismi de kendi adıma yazılmış gördüğümde şok oldum. Görünür duygumun kendime hani dönüştüğünün cevabıydı bu. Ve herkese ütopik gelebilir, şey gelebilir ama bu alan, kuantum alan şaşmaz ve Yaradan'a güvenip o alana girdiğinizde alan sizi olduğu yere, travmaya götürüyor ve dönüştürüyor. Siz alandan o şekilde çıkıyorsunuz.
Gerçekten e, kendini bulmak isteyen, kendini tanımak isteyen, kendisine bir şey katmak isteyen, e, hayatta yolunu bulamamış herkese yolunu bulması için burayı tavsiye ediyorum. E, çok teşekkür ediyorum herkese.
Kesinlikle kendi hayatında en ufak bir dönüşüm yaşamak isteyen, kendi hayatında ben neden bunu yaşıyorum, neden bu olayları tekrar tekrar görüyorum ya da neden bir problem karşısında, e, kendimi kötü hissediyorum ya da bu olayı çözemiyorum dediğiniz noktada tek geleceğiniz adres Rengarenk Yaşam Akademisi ve Anıl Şehirlioğlu diyorum. Tüm kalbimle, tüm hocalarıma, en başta Anıl Şehirlioğlu hocama çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum ve düşünen bütün canları bekliyorum. Lütfen hiç tereddüt etmeden hemen hemen kaydınızı yaptırın.
Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten, ama yalnız şunun da altını çizmek istiyorum. Gerçekten bu işin iyi eğitimini almış insanlardan almalarını tavsiye ediyorum. Yani Anıl Hocam gibi kesinlikle sorduğunuz mantıksal olarak hem ilim adına hem bilimsel olarak tamamen kuantum fiziğini günlük yaşantımızda uyarlamak istiyorlarsa Anıl Şehirlioğlu'yla Rengarenk Akademi'yi tavsiye ediyorum.
Kuantum drama uygulayıcılık eğitimine fırsatı olan herkesin almasını canı gönülden tavsiye ederim.
Ben burada herkesin bu aşamadan geçmesi konusunda ısrarlı ve ciddiyim.
Hem Anıl Hoca'ya hem de Rengarenk Akademi'ye teşekkür ediyorum.
Bu eğitimi almak isteyenler, bunu e, merak edenler, kesinlikle hayatını değiştirip dönüştürmek isteyenler, hayatlarındaki bu kısır döngülerinden kurtulmak isteyenler hemen yerlerinden kalkıp Anıl Hocama e, kesinlikle başvurabilirler. Çünkü doğru adres her zaman dediğim gibi burası. İyi ki varlar ve muhteşem ruhlar ve iyi ki bu yolculuğumda onların rehberliğinde e, ilerlemeyi seçtim. Şükürler olsun.
E, her şey için sonsuz teşekkürler. E, ışığını parlatmak isteyen, ruhunun e, daha da çok böyle e, ilerletmek isteyen herkesin burada bulunmalarını yürekten tavsiye ediyorum.